Selamünaleyküm Karasu Beyaz Eşya. Şimdi bir şey söylüyorum. Ee, burada Türkiye'de bütün makineler, çamaşır makineleri çürüme sebebi şurasıdır. Göster üst tavanı alttan. Şurayı temizleyin. üç ayda bir şu şekilde çizmeden şu şekilde silin. Hiçbir makine çürümez böyle. Yani bir makine değişiyorsa yirmi beş otuz sene kullanamıyorsan buradan bu suyun buraya vererekten çürümesinden dolayıdır. Kart yanması sebebi, motor yanması, ya bütün makine bir şekilde çamaşır makinesinin bozulma sebebi şu gövdenin burasıdır. Gerçi hala fabrikalar bunu çözümünü bulamadı. Maalesef mühendislerimiz düşünmüyor. Yani bunu yapacağız yani bu burayı temizlediğimizde ne deterjan suyu buraya girer ne de makinemiz bozulur. Tekrar yine gösteriyorum. Su gördüğünüz gibi böyle taşıyor. İşte böyle taşmayacak o zaman. Taştığında zaten bu makineyi çürütürsün böyle.